Merhaba arkadaşlar. Ben Akbük Vizyon Emlak'tan gayrimenkul danışmanı Ayşe Akkın. Bugün sizlere 3 dönüm arazi içerisinde 8 blok 16 adet bitişik nizam 4+1 villa tanıtımına geldik. Villamızın girişi buradan. Bahçemiz bu görmüş olduğunuz çam ağaçtan itibaren bize ait. Hemen sitemizin havuzu ortak kullanım. Güzel bir havuz alanımız var. Kış sezonu olduğu için şu an kapalı. Bu görmüş olduğunuz bahçede villamıza ait. Villamız 4+1 ayrı mutfaklı. Akbük'te ayrı mutfaklı villa pek de rastlamıyoruz arkadaşlar. Burada da bir masa sandalyemiz var. Küçük bir zeytin ağacımız var. Burada da açık otoparkımız var. Aracınızı getirip buraya park edebilirsiniz. Şimdi villamızdan içeriye giriyorum. Villamızdan içeriye girdiğimizde bizi bir salon karşılıyor arkadaşlar. Koyu kahve ve açık kahve tonlarında koltuklarımız var. Burada da Vestel marka bir televizyonumuz var. Klimamız hazır. Buradan bahçeye çıkıyoruz. Az önce de açılışımızı burada yapmıştık. Dilerseniz burayı kapatıp kışın da kullanabilirsiniz ama böyle de güzel bence. Burada bir tuvalet lavabomuz var. Genelde klasik. Hemen altında da bir depo alanı yapmışlar. Orayı da kullanabilirsiniz. Mutfağımıza geçiyorum. Az önce söylediğim gibi Akbük'te ayrı mutfak salon bulmak biraz zor. Burada Vestel marka bir bulaşık makinemiz, Ferra ankastre setimiz, Vestel markada bir buzdolabımız var. Burada genelde Vestel marka kullanmışlar arkadaşlar. Buradan bahçemize çıkıyorum. Bahçemizde bir mangalımız var. Burada da masa sandalyemiz var. Mangal keyfini burada yapabilirsiniz arkadaşlar. Villamız 3 katlı. İkinci katına çıkıyorum. Villamızın ikinci katına çıktığımızda küçük bir holümüz var arkadaşlar. Hemen sağ tarafımızda çift kişilik bir yatağımız. Burada da klimamız takılı. 3 kapaklı gardırobumuz. Burada da ortak kullanım bir banyo tuvaletimiz var. Duşakabinimiz takılı. Gayet geniş, yaklaşık 7 metrekare civarında. Burada da bir yatak odamız var. Çift kişilik. Burada da 3 kapaklı bir gardırobumuz var. Hemen burada da küçük bir balkonumuz var arkadaşlar. Deniz manzaralı. Ali'cim, deniz manzarasını gösteriyor musun? Villamızın üst katına çıkıyorum. Üçüncü katına.
Villamız 4+1 ayrı mutfaklı. Şimdi villamızın 3. katındayız. Hemen burada bir odamız var. Burayı depo olarak kullanmışlar. Arkadaşlar bahçe, masa, sandalyelerini buraya koymuşlar. Bir tane de 3 kişilik koltuk koymuşlar. Dilerseniz burayı depo olarak kullanabilirsiniz. Burada bir ortak kullanım banyo tuvaletimiz var. Duşakabinimiz var. Termosifonumuz takılı. Vestel markada bir çamaşır makinemiz var. Burada da bir çift kişilik yatağımız var. Üç kapaklı gardırobumuz var. Buradan terasımıza çıkıyorum. Terasımıza çıktığımızda deniz ve çam ağaçları ve Akbük manzarası bizi karşılıyor arkadaşlar. Şimdi gelelim villamızın fiyatına. Villamızın fiyatı 8,5 milyon TL. Pazarlığı açık. Bizleri YouTube kanalımızdan takip edip abone olabilirsiniz. Fırsatlardan yararlanmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Daha detaylı bilgi için numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. Başka bir videomuzda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın arkadaşlar.